Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği tarafından her ay düzenlenen geleneksel toplantı Kemer'de N G Phaselis BAY Otel'de gerçekleştirildi. Sektör temsilcilerinin yoğun ilgi gösterdiği toplantıda Başkan Hakan Saatçıoğlu konuklar ile birebir ilgilenirken toplantıya Kemer Kaymakamı Ahmet Solmaz, Kemer Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı Dinçer Sarıkaya, Kemer Tanıtım Vakfı Başkanı Volkan Yorulmaz, akademisyenler ve çok sayıda sektör profesyoneli katıldı. Toplantıda POYD Başkanı Hakan Saatçıoğlu ve Kemer Kaymakamı Ahmet Solmaz turizmdeki gelişmeleri değerlendirdi.
Antalya'ya yurt dışından giriş yapmış olan misafir sayımız bir milyon sekiz yüz elli bin. Bir önceki yıla karşılaştırdığımızda Antalya'ya yüzde on altılık bir artış kaydetmiş bulunmakta. yüzde on altı artış çok ciddi, güzel bir artış. Fakat bunun sebebini hepimiz biliyoruz. Geçen sene, e, Şubat ayında yaşamış olduğumuz deprem felaketinden sonra Antalya'ya maalesef Şubat ve Mart ayında yurt dışından girişler bir hayli düşmüştü. Eğer Nisan ayımızı geçen seneki Nisan'la bu seneki Nisan ayımızı karşılaştırdığımızda yüzde sekizlik bir artış, çok güzel bir artış olduğunu düşünüyorum. Bu tarihten itibaren ilerleyen tarihlerde yüzde sekizlik artışımızı yakaladığımız takdirde yıl sonunda on yedi milyon Antalya'ya, pardon, on yedi milyon Antalya'ya misafir ağırlamış olacağız. dokuz günlük bayram süresi içerisinde doluluklarımız her bölgede tatmin edici bir şekilde ulaşmış bulunmaktaydı. Mayıs'ın ilk haftası doluluklarımız biraz düşük gidiyor. Fakat Mayıs'ın ikinci haftasından itibaren, e, Almanya'daki Pfingst tatilinden dolayı yine tekrar yüksek doluluklara yakalayacağız diye düşünüyorum. Bu senenin kaynak pazarlarından Almanya, İngiltere, Polonya geçen seneki olduğu gibi ciddi bir artış bekliyoruz. iki bin yirmi dörtte olumsuz bir durumla karşılaşmazsak biraz evvel söylediğim gibi on yedi milyon turisti Antalya'da ağırlamış imkanı bulacağız. Antalya'da hangi pazarlardaki gerileme kaydettik bakarsak tüm pazarlarda her yıl olumlu artışlar kaydediyoruz. üç pazar hariç. Bunlardan bir tanesi Rusya. iki bin on dokuz yılında Rusya'dan beş buçuk milyon turist ağırlamıştık. Geçen sene biliyorsunuz üç milyon dört yüzü anca yakalayabildik. Diğer ikinci pazarda gerileme yaşadığımız pazarda Ukrayna. iki bin yirmi bir yılında bir milyon yedi yüz elli bin turist Ukrayna'dan ağırlamışken bu sene, geçen sene daha doğrusu iki yüz yetmiş turist ağırlama şansımız oldu. Sadece Ukrayna-Rusya savaşından dolayı Antalya'mızın kaybı üç milyon turist. Diğer bir önemli bir pazar İskandinavya pazarı. iki bin on üç yılında hatırlarsanız bu Antalya'ya yaklaşık bir milyon turist ağırlama şansımız olmuştu. Fakat iki bin on üçten iki yirmi üçe kadar anca bu sayıyı beş yüz bin turiste kadar çıkartabildik. Çok önemli bir pazar bizim için. Hem yoğun yüksek aylarda çok önemli bir pazar, İskandinavya pazarı ve, e, sezon öncesi ve sezon sonrasında da çok ciddi bir misafir akışı o pazarlardan oluyor. Bizim için çok önemli bir pazar. Rusya-Ukrayna savaşı bittiğinde dediğim gibi yaklaşık üç buçuk milyon turist tekrar Antalya'ya ağırlamış şansı olacak.
Geldiğim günden bu yana tecrübe edinme hususundaki en büyük kaynaklardan bir tanesi otellerimizin profesyonel yöneticileri olan sizlerden kaynaklar, bilgiler bizlere daha hızlı bir şekilde aktarılıyor. O açıdan ben kendimi burada bulunmaktan dolayı şanslı hissediyorum ve e, bizi bu organizasyona davet ettiğiniz için şahsım adına tekrar teşekkürlerimi sunarım. Tabii içinde bulunduğumuz turizm sektörünün en canlı merkezlerinden bir tanesi Antalya. Hem Türkiye hem de uluslararası manada adından söz ettiren bir bölgede görev yapmak kısmet oldu. Sizler de kendi otelleriniz içerisinde yapmış olduğunuz hizmetlerle bu bölgeye ciddi bir katkı sağlıyorsunuz. Bizler idari anlamda ilk aklıma gelen siz profesyonel yöneticilerle işbirliği içinde olma yönünde özellikle sizlerin de sezon öncesinde ciddi bir sıkıntı yaşadığınızı bildiğimiz personel noksanlığı konusunda profesyonel olmasa da yetiştirilmiş personel hususunda işbirliğinin bizlerle arttırılması noktasında ben buradan Kemer adına, Kemer Kaymakamlığı olarak eee, hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sadece yüksekokul düzeyinde değil, mesleki liseler düzeyine indirgeyerek bu işi, özellikle bu işin ham maddesi olan, piyasa içerisindeki en önemli argümanları olan insan sermayesi konusunda yetiştirilmiş ara elemanı en iyi meslek liseleri statüsündeki öğrencilerimizle başlayıp yüksekokul düzeyine veya üniversite düzeyine kadar yükseltmek gerekiyor. Bizim burada bir meslek lisemiz var. Bölüm olarak uygunluğu da sektöre çok yatkın. Ee, buradaki sivil toplum örgütlerimizle zaten bu konuyu daha öncesinde istişare etmiştik ve planlama da yapıyoruz. Ee, daha geniş kapsamlı olarak derneğimizle de bu tarz planlama yapmaya hazır olduğumuzu ifade etmek isterim.
Toplantı sonunda sektör profesyonelleri sezon hakkında görüşlerini açıklarken yeni üyeler Koray Sarısan ve Ümit Tibukoğlu'na rozet ve belgeleri takdim edildi. Ayrıca ev sahibi N G Phaselis Bay Otel Operasyon Direktörü Ali Üstün ve Otel Mutfak Şefi Engin Öztürk'e düzenledikleri ev sahipliği için teşekkür plaketi verildi.